Hoş geldin öncelikle. <laughs> Bir dakika, tam şey aradım geldim. İlk şarkımı yarın yayınlamayı düşünüyorum. Çok güzel bir şey oldu. Yani ben kendi açımdan en az 10 üzerinden 7 veririm yani. <laughs> Yazdıklarınız geliyor mu şeye? Sohbette sıkıntı yok değil mi şu an? Yazdıklarınız bana geliyor olmalı. Ha, 3 kişi o, tamam. Tamam, sohbette sıkıntı yok büyük ihtimalle. Yazdıklarınız geliyor değil mi arkadaşlar? Geliyor olmalı ya. Aynen. Tamamdır. Selam. Aleyküm selam reis, hoş geldin. Evet, arkadaşlar şarkı yaptım, şarkı. Aleyküm selam kusursuz, hoş geldin. Beyler çok heyecanlıyım. Şarkı yaptım ve çok güzel oldu. Çok beğendim. Şu an şarkı hazır. Yarın yayınlayabilirim. Yarın yayınlayasım var. Stokta birçok video da var şu an. Eyvallah, eyvallah. Ya çok heyecanlıyım. Çünkü yapım yayında açsam mı? Oğlum heyecanı kaçar lan. <laughs> Heyecanı kaçar. Ya yarın mı yayınlasam? Ya bir onu kararlaştıralım. Çünkü stokta birçok video var. Bir yandan lig başladı. Bir yandan aboneler artıyor. Yani aboneler daha fazla artınca mı yayınlasam? Daha büyük bir etki yapmak için falan. Bu konuda biraz arada kaldım arkadaşlar. O da doğru. Tamam. Tamam, size özel. Doğru, doğru diyorsun. Aynen. Gecenin bu saatinde geldiniz. Aynen. O zaman beyler hazırlanın. <laughs> İlk gösterimi size yapıyorum. Galeriyi açıyorum. Herkes hazır değil mi? <laughs> Bir ufak çıtlık. Hepsini çıtlatayım ben size özel. Tamam. Hadi bakalım. Açıyorum. <laughs> Galeri. Videoyu oynat diyorum. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Başlıyoruz. Evet, açtım. Şu an açıyorum. Bir dakika.
Gittiğin yol güllerle kaplıydı. Hiç yaş yoktu gözünde. Şimdi 99'lar uzamış gidiyor önünde. Belediyeye erken basanlar başım gözüm üstüne. Klanıma gelenlere benden selam söyle. İki çift lafım var ardını dönüp gidenlere. Kaç savaş kazandınız gittiğiniz yerde? Bonus kavgasına devam o halde. Çünkü biz köylerimizi maxladık bile. Sabırsız olana ekmek yok bu oyunda. Bağış bağış diye diye kafayı kırma burada. Bak ben kaç yıldır savaşıyorum tek başıma. Artık vazgeçin ama neyse yine de kapmaya devam edin. Ben klanından adam çalmadım, sen kalbine girememişsin. Güneş bile gölge olur yanımda, ağır işte bilirsin. Laf sokmaya çalışmıyorum, sözler ağzımdan akıyor. Biraz sert oldu kusura bakma, evet farkındayım, acıtıyor. Her neyse ben kaçar hesapları kasmaya. Ligler beni bekler, kaçış yok bu ay bana. Sakın blöf yaptığımı sanma. Oyun oynamıyoruz, çalışıyoruz burada. Yeah. Bu şekilde. <laughs> Abi çok iyi ya. Mükemmel bir şarkı oldu. Gerçekten hani kendi şarkım diye demiyorum. Bir dakika tam okuyamadım. Eyvallah, eyvallah. Bence de ya bak harbiden kendi şarkım diye demiyorum. Sözlerle müzik o kadar güzel uymuş ki. Çok güzel uymuş ya. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Gerçekten güzel bir iş olmuş ya. Harbiden. Çok uğraştım buna. Sözlerle müziği ayrı kayıt aldım. Bu yüzden çok zahmetli oldu. Aynı anda kayıt alamadığım için ikisini birbirine senkronize etmek çok zor oldu. Yaklaşık bir saat falan uğraştım. Hatta bakın şurada bir kağıt var. Şu kağıda yazdım. Bu kağıda sözleri ayrı yazdım. Bir yandan telefonu kulağıma tutup öyle söylüyordum yani. Spotify'a atabilirsem atacağım da nasıl atılıyor bilmiyorum. Spotify'a atabilirsem atarım da bilmiyorum. Hayatımda hiç Spotify'a şarkı atmadım neyse. <laughs> Editleri bilgisayardan mı yapıyorsun? Yok, sadece telefondan. Şu an bu telefondan yapıyorum. Samsung Galaxy A14 telefon yeni aldım. Buradan yapıyorum. Bu telefondan yaptım yani. Bu arada şarkının sözlerini net olarak duydunuz sanırım. Sözler de çok detaylı, güzeldi böyle. Sadece eksik bulduğum kısım klibi belki daha güzel yapabilirdim. Eyvallah, sağ olasın. Sağ olasın Teoman. Şuraya geçeyim. Bilmiyorum ki YouTube'dan bak, becerirsin sen kralsın. Abi ben de bilmiyorum ki YouTube'dan bak. Ha. Oğlum Spotify'a atmak kolay bir şey değil. Sanırım Spotify'a para vermem bile gerekebilir sanırım. Çünkü Spotify'a bir şeyi bedavaya nasıl atabilirsin ki? Bence para vermen gerekir yani. Bence öyledir yani.
Klibi evde çekmek yerine... Evet evet aynen tam o geldi aklıma. Parkta böyle, evet daha iyi olabilirdi. Böyle parkta şınav falan çekerdim. Farklı hareketler yapardım. Böyle daha geniş bir alanda yürüyerek gelirdim falan. Ama açıkçası biraz üşengeçliğime denk geldi. Şurada çekivereyim dedim. Parka gidilebilirdi de. Bilmiyorum, böyle de oldu bence ya. Aleykümselam Ali Kaan, çok büyük bir şey kaçırdın. Az önce şarkıyı yayınladım. <laughs> Ali Kaan, az önce şarkı yayınladım, kaçırdım. Yapacak bir şey yok. Bak iki tane adam var. Şimdi senin için şarkı açmayayım. <laughs> Bilmiyorum ya. Klibi editlemesi bile uğraştırıyor lan. Bu edite bile bayağı uğraştım. Çünkü klibi çektiğin zaman o kadar çok kesilecek yer oluyor ki birader üşeniyorum birazcık. Eyvallah Teoman, çok güzel demişsin herhalde. Vallahi biraderler acayip heyecanlıyım ya. Çünkü ben şu an Clash of Clans Türkiye camiasında yapılmamış bir şey yaptım ya. Hiç şarkı çıkaran yoktu bu Clash of Clans YouTuber'larından. İlk defa ben şarkı çıkarmış oldum. İnanılmaz heyecanlıyım ya. Eyvallah, eyvallah. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Gelecek tepkileri çok merak ediyorum. İnsanların ne tepki verecek? Aynen. Sözleri net duymuşsunuz değil mi? Kusursuz. Aynen. Sözler de çok vurucu böyle. Dediğim gibi tek eksik bulduğum nokta klip. Klibi belki bir ihtimal tekrar parkta vesaire çekebilirim. Belki bir ihtimal o şekilde de düzenleyebilirim. Ama gerçekten ben de çok beğendim ya. Hakikaten. O bu kadar kaliteli olacağını da beklemiyordum bu arada. Yine kaliteli olacağını biliyordum ama bu gerçekten iyi olmuş ya. Aynen. Şarkı gibi şarkı olmuş hakikaten böyle. Neyse. <laughs> Harbiden çok heyecanlıyım. <clears throat> Öyle işte. <laughs> Dedim o kadar heyecanlıydım ki dedim bunu canlı yayında paylaşmasam olmaz yani. Ayıp ederim. <laughs> İyi oldu. Paylaştığım iyi oldu. Sözleri valla 5-10 dakikada yazdım ya. Çok olmadı. 5 dakikada 10 dakikada yazdım. 10 dakika bile sürmemiştir yani. 5 dakikada yazdım. Bana ilham geliyor. Yani ben önceden beridir böyle dörtlükler falan yazardım zaten ilham geldiğinde. Anlamlı sözler falan hep yazmışımdır. Kafiye yapmak benim için çok zor değil ya. Yok be, estağfurullah. Şey yap. Biraz kısa. Evet, biraz kısa. Zaten aslında ilk şeyim, ilk yapmak istediğim şey böyle 3 dakikalık, 2,5 dakikalık bir şarkı yapmakta. Arada klibi uzatarak falan yapmakta. Şarkının sözlerini de bölerek böyle, ortadan bölerek iki parça şeklinde yapmakta ama böyle şarkıyı uzatmanın da çok anlamsız olacağını düşündüm. Çünkü şarkıda verilecek her mesajı verdim aslında. Daha ne mesaj vereyim yani? Şarkı biraz boku çıkardı. Yani <laughs> kusura bakmayın. Yani bence biraz gereksiz gibi olurdu sanki. Bu kadar sözden sonra uzatmak. Hani raconsal bir şarkı olduğu için raconu da uzatmak gereksizdir hani. <laughs> İlham olarak gelen şeyi ben çabalayıp yapılan mütevazı yapmadım. Sağ olasın. O zaman bu iltifatın için teşekkür ederim. Teom ha. Bir şair şiirin son kıtasını yazmak için 30 sene yazacak bir şey aramıştı geçmişte abi. Sen ise 5-10 dakikada şarkı yazmışsın. Helal olsun. <laughs> Valla ya şey, ben önceden şarkı değil mesela dörtlük yazardım, şiir olarak atardım ben. Aynı şeyi yaptım. Ben önce bu bakın hatta göstereyim şöyle. Şey şurada altyapı ha şunu indirdim. GroovyPad yazıyor ya bu uygulama. Şunu indirdim ben, tamam mı? Ben bunu gördükten sonra başladı mevzu. Benim zaten kafamda şarkı yapmak vardı. Sadece altyapıları aldığımızda telif yiyoruz ya YouTube'dan. Hani başka bir videonun altyapısını alırsan telif yiyorsun. Ben de bunu, bu bir oyun değil bu arada, burada öylesine diyor. Ben de baktım Play Store'a yazdım şarkı altyapısı yapma diye. Karşıma bu çıktı. Aha dedim, tamam ben bu altyapıyı yaparım. Önce altyapısını yaparım sonra kaydını alırım dedim. Aynen, telif sıkıntı. Telifle hiç uğraşılmaz. O yüzden bu şekilde yaptım, indirdim. Aha dedim tamam, onu ayrı kayıt aldım, sözleri ayrı kayıt alır, bu işi hallederim dedim. O şekilde yaptım. Hatta size şöyle göstereyim nasıl yapıldığını, altyapının nasıl yapıldığını göstereyim. Telif melif hiçbir şekilde sıkıntı yok. Şarkı altyapısıyla her şeyle bana ait. Çok mutluyum bu yüzden. Resmen sıfırdan bir şarkı yarattım. Altyapı maltyapı hepsini ben yaptım. İnanılmaz bir şey bu ya. Şöyle Royal Hip Hop'a mı girmiştim? Bir dakika. Bir dakika. Nereden o? Buradan bir yerden girmiştim lan. Neredeydi o? Müziğim. Mesela bunlar kayıt. Bakın bunları ayrı kayıt aldım. Bakın mesela bunların hepsi ayrı altyapı. Denedim. Hangi altyapı daha uygun olur diye. Mesela bu bir altyapı. Ayrı yaptım. Bunu yayınlamadım mı mesela? Mesela. Şarkı öyle aman aman tutacağını düşünmüyorum. Hani güzel izlenecek muhtemelen ama ne kadar izlenir? Bence 500, 600, 700'ü çok geçmez bence. Çünkü kanalım çok küçük. Altyapını çalarlar ben sana diyeyim. Telif atma. Telif atma ne dedin tam göremedim. Şu arka planın siyah bir şey lazım bana ya, şu arka plana. Helal olsun abi. Eyvallah Ali Kan. Bir dakika. Şu arka planı ne yapayım? Şu intro maker olur galiba. Teoman sen mi yazmıştın? Telif atarlardan sonrasını tam... Heh, şimdi siyah arka plan tamam. Şimdi tekrar yazar mısın? Teoman da değil mi en son yazan? Sadece son kısmını kaçırdım yazdığını.
Lan burada da çalarlar, ben sana diyeyim. Telif atmaya hazırlan sen şimdiden. He, kusursuz yazıyor. He. He, anladım. Telif atmaya hazır. Ben telif nasıl telif atıldığını tam bilmiyorum da ya çalarlarsa bildirim geliyor mu? Ben nasıl takip edeyim oğlum? O bildirim geliyor muhtemelen. Bildirim geldiğinde zaten seçenekler çıkar. Telif at, melif at. Ben atarım zaten telif. Abi aleyküm selam Sodom Blink, hoş geldin. Seni de ilk kez görüyorum. Sodom Blink, az önce maalesef kaçırdın. Şarkıyı yayınladım. İlk defa Sodom Blink. Bu yüzden mutluyum. Bana göre en az 10'da 7'lik 8'lik bir şarkıydı. Her neyse. Tekrar etmeyeyim şimdi, yayında konuştuklarımız da var. Sohbet ettiklerimiz de var. Öyle. Selim Sarı Ahmet. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Selim, hoş geldin. Yaş kaç reis? Biz sana diyoruz ya. 25 benim yaşım. Göstermiyorum ama 25, ben 98 Eylül doğumluyum. Sizin yaşlar kaç? İlke göre de güzel iş çıkarmışsın. Onda 8'li onda. <laughs> Kral eyvallah. <clears throat> Evet, ilke göre gerçekten güzeldi. Ben ondan beklemiyorum. İlk şarkıda gerçekten ilk şarkıya göre evet bayağı iyi olmuş. Evet. Söz ama çok uğraştım ya. Hakikaten çok uğraştım. Beni görecektiniz. Ulan edit üstüne edit yaptım. Beni görecektiniz. <laughs> Kesiyorum biçiyorum böyle uysun diye. İlk olmasa evet. Çok kestim oğlum. O sözlerle şeyin birbirine uyması çok zor bir şey. Alt yapayım. Şimdi ayrı kayıt oluyorum. Abi orayı kes, burayı kes. Klip değil olay. Klip kolay iş. Kesiyorum, biçiyorsun, tamam. Oğlum sesle o şeyi kendi sesini uyarlamak çok zor bir şey. Editle alakalı editi bilen biliyor zaten. Ben şey nasıl edit yapıldığı hakkında mı diyorsun kusursuz? Yani çok detaylı bir edit yapmadım ya. Kesme biçme daha çok yani. Eyvallah. <laughs> Evet bekleyin, gerçekten güzel. Teo sen gördün ama değil mi? Ben ilkten aynen. Sen bir daha izlemek için şey yapıyorsun. <laughs> Seni ilk defa YouTube'da görüyorum. Pembe Pati'nin canlı yayını bitti. Tam çıkarken sen düşünüyorum. Çok samimi geldin bana bunu. Eyvallah, teşekkür ederim. Ben genelde zaten çok bu YouTube'da sevmediğim şey böyle samimi olmamak. Zaten ben de hiç sevmiyorum. O yüzden elimden geldiğince ben de samimi olmaya çalışıyorum. Çünkü doğru olan bu zaten yani. <laughs> Ben de genelde zaten samimi bulduğum insanları seyrediyorum. Mesela Conqueror var bilirsiniz. Ben de o yüzden devamlı Conqueror izliyorum mesela. Ah, mutluyum ya. Çok mutluyum ya. YouTube'da tanıdığım. Yok be kral. Ben şimdi en samimi, herkes kendine göre samimidir ya, öyle de demiyorum. Eyvallah. Abi videonu izlemek nasip olmadı bir misal. <laughs> Ali <laughs> senden sonra kal.
Yok ya, karşılaştırmaya gerek yok. Kanker da çok çok değerli bir insan. Çok emek veren bir insan. Herkes kendi kendine göre gerçekten çok değerli. Önemli olan niyet zaten. <laughs> Ali Kaan. Yarın 12'ye kadar bekleme birader. <laughs> Ya belki çoğalırsak tekrar da yayınlarım. Çünkü kaç kişi şu an yayında? 8 kişi olmuşuz. Bayağı da şey olmuşuz. Arkadaşlar diğerleri geldiyse, şimdi buradalarsa 5-6 kişi daha geldiyse bir daha yayınlayayım. Seha bu klan çok iyiymiş. Aleykümselam, hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz çoğaldık. Ben şarkıyı tekrar yayınlayayım isterseniz. Aynen, ben şarkıyı tekrar yayınlayayım. Biraz çoğaldık. Yeni gelenler için onları şey yapmamak adına tekrar yayınlayayım ben. Onları onlar da görmüş olsun yani. Evet. Allah Allah. Başlıyoruz tekrar. Hazır olun gençler. Basıyorum. <laughs> Gittiğin yol güllerle kaplıydı. Hiç yaş yoktu gözünde. Şimdi 99'lar uzamış gidiyor önünde. Belediyeye erken basanlar başım gözüm üstüne. Klanıma gelenlere benden selam söyle. İki çift lafım var ardını dönüp gidenlere. Kaç savaş kazandınız gittiğiniz yerde? Bonus kavgasına devam o halde. Çünkü biz köylerimizi maxladık bile. Sabırsız olana ekmek yok bu oyunda. Bağış bağış diye diye kafayı kırma burada. Bak ben kaç yıldır savaşıyorum tek başıma. Ne zaman istersen çıkarım er meydanına. Alt tarafı oyun oynuyoruz. Bu kavgalar ne için? Herkes kin besliyor birbirine için için. Şu toksiklikten artık vazgeçin. Ama neyse yine de kapmaya devam edin. Ben klanından adam çalmadım. Sen kalbine girememişsin. Güneş bile gölge olur yanımda. Ağır işte bilirsin. Laf sokmaya çalışmıyorum. Sözler ağzımdan akıyor. Biraz sert oldu, kusura bakma. Evet farkındayım, acıtıyor. Her neyse ben kaçar hesapları kasmaya. Ligler beni bekler. Kaçış yok bu ay bana. Sakın blöf yaptığımı sanma. Oyun oynamıyoruz. Çalışıyoruz burada. Yeah. Allah Allah. Evet, kusursuz o benim de aklıma geldi. Ağzımda söyle şeyden sonra aklıma geldi ama. Bir dakika. Dur. Heh. Burası siyah ekran, daha kolay okunuyor. Evet, o benim de aklıma. Hola demiş. Yeni gelen hola diyen yabancı mısın? <laughs> Hoş geldin. Kusursuz o benim de aklıma geldi. Ağzımla söyler gibi yapsam daha iyi olurdu ama o zaman çok uğraştırırdı be. Ona ağzıma uyduracağım da bilmem ne. Eyvallah Alika. Putra amigo. Do you know English Sinaver? Do you know English? Welcome. How is my single? My first single. Abi öyle de çok zor olurdu. Ağzına göre edit yapman gerekirdi.
Aynen.
Evet, işte onu diyorum. Aynen.
İzlet.
Adlı yabancı olur kanka. Aynen yabancı. Evet, ben de onu diyorum. Türk olabilir.
Neyse ben de onu diyorum. Ona uydurmak çok çok uğraştırırdı. Yani ona var ya en az 2 gün uğraşmam gerekirdi. Editine uyduracaksın da sonra altyapı sesine uyacak da sonra üzerine bir de şey uyacak. Benim sözlerime uyacak. Orada 3 ayrı parametre olmuş olacak. Oo, oğlum editör değilim ben ya. O kadar da uğraşamam yani. <laughs> Amatör şarkı yaptım ben. <laughs> Ona da uğraşılmaz aga. O kadar da işsizlik bence. O yüzden böyle bir kliple geçiştirdim. 8 tane ayrı hesaptan like. <laughs> Lan kısırsız. Gerek yok oğlum, kendini niye yıpratıyor o kadar.
Reis, vallahi şey dışarı falan çıkacağım şimdi, ondan bant yayını yapıyorum da. Tamam, azaltmaya çalışacağım. Bant yayını azaltmaya çalışacağım, tamam.
Radife Akgül. Eyvallah. Radife hoş geldin bu arada. Radife sen gördün İsrail. Bir dakika Radife. O İsrail bayrağı mıydı, ben mi yanlış gördüm? Radife niye İsrail bayrağı bomba bomba atıyorum böyle? Hayırdır? <laughs> Tövbe estağfurullah. Ay. Trollemeye mi geldin Radife, ne yapıyorsun? Bir de ismi Radife. Aynen İsrail bayrağı. Ölüm ölüm şeyi atıyorlar. Oğlum bu yabancı olabilir ha Radife. Oğlum bu yabancılar beni bulmaya başladı. Geçen bir tane neydi şey geldi. Kim gelmişti ya? Ha Hindistan'da. Aynen Hindistan'dan biri geldi canlı yayında. Nasıl buluyorlarsa beni.
Dışarıda arkadaşla takılıyoruz. O yüzden çok açamıyorum da. Yani denk gelirse açarım. Bölüm bölüm şeyleri onu.
Pentagon. <laughs> Pentagon atmış. Aynen Pentagon'un oyunları. Akgül soy isminde yabancı mı olur abi? Aa doğru lan. Akgül soy isminde ya doğru aynen. Akgül bu Türk ya. Enes Yavuz abi sen... Birader bak mobil canlı yayın. Neyse. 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 Neyse birazdan kapatırım yayını zaten. Birazdan kapatırım da. İyi oldu iyi. Heyecanımı da attım.
Allah.
Ama ben zaten şey diye açmadım yayını ya. Yok ya şarjdan değil. Şarjdan değil de. Gerçi şarj bitiyor da şeyden. Ben zaten 5 dakikalık öyle fikrinizi alayım mesela diye. Hakikaten kararsız kalmışım. Çünkü şeyde de stokta bayağı video var benim. Acaba dedim kanal biraz daha etkileşimi artınca mı atsam yayınlasam şarkıyı düşünüyordum yani.
Reis
Hiç haberiniz bile olmayacaktı.
Clash'ta saldırı yap. Ya Clash'ta saldırı yaparsam sohbetimiz kesilir ya. Ben kapatacağım zaten. Clash'ta saldırı yapacağım zaten. Şey %10 kaldı. Hafiften sıkıntı olur yani. %10 hani canlı yayında şey sıkışmaya. Sohbet ediyoruz. Şimdi gireceksin çıkacaksın da %5'e düşer şarj yani. Ya şu mobilden şey yapamıyoruz ya bu mobilden canlı yayın yapmanın sıkıntıları. <laughs> Tamam, tövbe. <clears throat> Şu Enes'i bir kınayın ya. Şimdi ben mobildeyim. OBS'ten yayın yapamıyorum. Böyle şey yapamıyorum. Atamıyorum.
He.
Enes seni atamıyorum şu an yayından o yüzden.
Tamam. Patatesliyiz. Geldiğin için sağ ol. Arkadaş gelmiş, benim kapatmam lazım. Görüşürüz. Patates değilsin. Kaç kilometre mi? <laughs> Ya Allah seni ne yapmasın. Görüşürüz patates değilsin. Görüşürüz.